Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle birlikte canavar P C'mizi açıyoruz. Arkadaşlar ilk olarak böyle bir kutuda geldi, daha korumalıydı. Bir çanta göndermişler, sağ olsunlar. Şu şarjı da artık kaç kez denemeden sonra sığdıramadım artık. Bu video kaç kez çekmeye başladım. Olmadı bir türlü. Şimdi direkt ben çantaya baş şöyle normal bir laptop çantası, şöyle bir çanta. İçi de iki üç bölmeli bir çanta şöyle. Bunu, bunu şimdilik şuraya katalım. Şimdi arkadaşlar şu şarjdan, şarjda böyle adaptörlü falan. Şimdi geldik canavarımıza. İlk olarak bir kutuda gelmiş, şöyle bir kutuda. Güzel kutu, kutulamaları efsane yani. İçinde iki tane de kauçuk sarsılmasın diye. Şöyle bir kutuda gelmiş. Canavar. Canavar. Şimdi canavarımızda iki tane sarsılmasını önlemek için sünger var. Sonra da bir Monster var. Bu Monster'ı açalım. Şimdi ilk kutumuzu kaldırdık. Böyle içinden laptopumuz çıkıyor. Laptopa sonra geleceğiz. Bekle, şöyle bir laptop çıkıyor. Dikkatli alalım, kırılmaz. Şuraya katalım laptopumuzu. Onu açacağız. Her, her, herkesin yaptığı gibi. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Burada bir yine kauçuk sağlam olması için. Şimdi geldik şu iç bölgesine. Bu iç bölgesinde bir tane garanti belgesi, iki yıllık, bir tane Windows on kurulumu için bir tane K, böyle şey için, sunucu için gibi bir şey. Bu da kullanım kılavuzu. Kimsenin bakmadığı. Bu da yine kullanım kılavuzu. Kimsenin bakmadığı. Bu arada bu kutuda bir de flash bellek çıkıyor, on altı gigabayt. Şöyle göstereyim. Monster yazılı. Bu güzel bir flash bellek, on altı gigabayt. Windows'u o flash bellekle kurdum. Burada işte şarj aleti yeri, adaptörü, kablosu vardı adaptörü. Sığdıramadım kaç kez denemeden sonra. Böyle bir kutu işte. Şimdi en önemli, en önemli kısma geldik. En önemli kısma geldik. Şimdi bilgisayarımızı açıyoruz. Şöyle bir K sünger gibi bir şey gibi gelmiş, bez çantaydı. Önemli kısma geldik şimdi. Bir Canavar. Canavarımızı şöyle gösterelim. Arkası da şöyle. Nasıl göstereyim bilmiyorum. Şimdi şuraya katalım, açalım P C'mizi. Arkadaşlar bu arada e, bilgisayara FreeDOS aldık. E, Windows on alırsanız ek bir ücret oluyor. Şurada yine kauçuk. Bir sürü burada bilgisayar korumak için e, etiket falan vardı da hepsi kaç kez video çektiğimiz için artık kalmadı yani boşa takıp da takmak istemedim yani korunaklı geliyor bilgisayar. Şimdi açalım. Ee, FreeDOS aldık, yoksa Windows on al-, alsaydık beş yüz altı yüz e, T L civarı bir ücretle birlikte geliyordu. Bekle, bu kaç kez? Heh. beş yüz altı yüz T L Windows on civarı. Siz basit ya, hemen kurabiliyorsunuz. Videom var zaten. Yukarıda görebilirsiniz. Ee, sonra i yedi dokuzuncu nesil bir işlemci var, güçlü. Sonra G T X bin elli ekran kartı var. dört yüz seksen gigabayt S S D var bu modelimizde. Şöyle ışıklar aydınlatmalı. Ee, I P S ekran var böyle. Baya güzel. Yorumlarda okudum, böyle plastiğini kimse vermiyormuş. Normal laptop işte. Adamlar bütçeden kısıp, e, donanıma önem vermişler yani. Şöyle bir klavye. Baya güzel dokunma hassasiyeti. Sonra renkleri falan ayarlayalım şurada. İki fan, iki fanı var bu modelde. Zaten bir, en fazla iki fan oluyor. Klavye biz bayağı oldu, iki hafta oldu bilgisayarı alalı. Ben şimdi fırsat bulabildim video çekmeyi. Şimdi arkadaşlar klavye, klavye aydınlatmasını her türlü yapabiliyorsunuz. Pa-, bir kapatıp bir açabiliyorsunuz. Mesela şu an kapalı. Şimdi açayım. Güzel bir olmuş. Bu da hız, hızı bir çözemedim. Ne oldu? Hızla bir şey işte, işte. Şurada efektler falan var. Şu, şu aktif. Heh. Şöyle renkli renkli yanabiliyor. üç bölgeli. bir, iki, üç. üç bölgeli bir klavye aydınlatması var. Sonra güç ayarlarından turbo moda aldığımızda oyunlarda bu size, oyunlarda genellikle gaming notebook sahipleri şarjlı oynuyor. Biz de şarjlı oynamaya özen gösteriyoruz. Ee, normalde oynayabilirsiniz. Normalde de çok iyi ama şarjlı oynarsanız biraz daha ekstra bir güç geliyor bilgisayara. Yani Şu, e, fan sesi de böyle. Sistem monitöründe falan ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir laptop. Tavsiye ederim herkese. Linkini stoklarda kalmışsa linkini de eklerim herhalde. Bir şöyle göstereyim bir notebook belki. Şöyle bir notebook. Şöyle arkası da ışıklı. Geceleri aydınlatabiliyor. Yani güzel bir laptop. Bir kapatalım bir. Bir kapatalım şöyle. Altı şöyle arkadaşlar. Şurada iki tane fan yeri var böyle. Şu ortada da işlemci ve ekran kartının şeyi. Laptop alır, alıyorsanız şu, şu iki yerde de fan ızgarası var. Oradan hava çıkıyor. Orayı kapatmamanız lazım laptoplarda. Yoksa içeride ısı birikirse e, biraz daha ömrü düşüyor laptoplarda. Yani e, teknolojinin, teknolojinin düşmanı toz ve ısıdır yani. Böyle bir laptop alana hayırlı olsun. Allah herkese nasip eder. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Bir şuradan hemen <laughs> kapatayım.